Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar. iki bin yirmi iki bursluluk sınavı başvuruları yirmi Mayıs tarihi itibariyle sona erdi. Birazdan başvurularla ilgili önemli bilgiler vereceğim sizlere. Peki başvurumuzu yaptık hocam, dört Eylül'de sınava gireceğiz. Biz bu sınavı kazanmak istiyoruz. Ne yapmamız lazım diye birçok öğrencim soruyor bana. Şimdi sizlere iki bin yirmi iki bursluluk sınavının şifresini vereceğim. Çok önemli bilgiler vereceğim. Çünkü iki bin yirmi iki bursluluk sınavı diğer yıllardan çok ama çok farklı bir sınav olacak. Biz on yedi Haziran iki bin yirmi iki Cuma günü karnelerimizi alacağız ve yaz tatiline gireceğiz. Yaz tatiline girdikten sonra yetmiş dokuz gün kesintisiz, neredeyse üç ay kesintisiz tatil yapacağız. Ta ki bursluluk sınavı dört Eylül iki bin yirmi iki Pazar gününe kadar. İşte iki bin yirmi iki bursluluk sınavını diğer yıllardan farklı yapan durum tam olarak da bu. yetmiş dokuz gün tatilin ardından bir öğrencinin sınava girmesi öğrenci açısından çok olumsuz bir durum. Tabii ki hangi öğrenciler için olumsuz bir durum? yetmiş dokuz gün tatili sadece tatil olarak geçiren öğrencilerimiz ve yaz tatiline kadar yapması gerekenleri yapmayan öğrencilerim için olumsuz bir durum. Ama Bilişim Akademisi'ni takip eden, çok basit böyle tüyoları, taktikleri yerine getiren öğrencilerim için ise bu durum bir avantajdır. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Yaz tatiline kadar, on yedi Haziran'a kadar yapmanız gereken çok önemli birkaç küçük tüyo var. Bunları yaptığınızda emin olun yaz tatiliyle beraber dört Eylül'de bursluluk sınavını rahatlıkla kazanacaksınız. Şimdi sizlere bu konuda çok önemli bilgilerle bilgilendireceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Başvurular yirmi bir Nisan'da başlamıştı ve on üç Mayıs'ta bitecekti. Sonra dendi ki on üç Mayıs'ta bitti ama biz bunu bir hafta uzatıyoruz. yirmi Mayıs'a kadar başvurular devam etsin dedi. Burada şu bilgiyi vermek istiyorum size. Geçtiğimiz yıl bursluluk sınavı başvuruları başladığında, yapıldığında okullar pandemi nedeniyle tatildi. Bakın altını çiziyorum özellikle. Birçok öğrenci ve veli bursluluk sınavı başvurularını hiç duymadan, daha duyamadan sınav başvuruları bitti. Birçok öğrenci giremedi sınava. Ama bu sene okullar açıktı. Her gün okul idarecileri, müdür yardımcıları, öğretmenler, çocuklar bursluluk sınavı başladı, başvurular başladı. on üç Mayıs'ta bitiyor. Hadi yarın son gün, haftaya son gün. Filanca öğrenci başvurusunu yapmış, onaylatmayı unutmuş. Uyarı üstüne uyarı yapıldı. Bir de üzerine uzatma geldi. Dolayısıyla bu sene bursluluk sınavına geçen yıl giren öğrenci sayısından çok çok fazla daha fazla öğrenci girecektir. Bu konudan emin olabilirsiniz. E tabi bu durumda sizin sınava biraz daha planlı çalışmanızı gerektiriyor. Çünkü ne kadar çok öğrenci sınava girerse sınavı kazanmak birazcık daha zorlaşıyor. Bunun altını çizmek istiyorum.
on yedi Haziran tarihine kadar bizim şu derslerle ilgili yapmamız gereken şeyler var. Türkçe, matematik, fen, sosyal beş, altı, yedide bunlar çıkıyor. Bakın bursluluk sınavında bu dersten karşıda görmüş olduğunuz sorular çıkıyor. Bu kadar soru çıkıyor. Yine sekizinci sınıflarda sosyal yerine inkılap tarihi, Atatürkçülük var. Hazırlık sınıflarına da sekizinci sınıf müfredatından konu çıktığını, soru çıktığını unutmayalım. Liselerde dokuz, on, on birlerde Türk Dili Edebiyatı, matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, din kültürü dersinden sorular çıkıyor. Peki hocam biz on yedi Haziran'a kadar bu derslerle ilgili neler yapacağız? Bu sınavın iki şifresi var. Bakın bursluluk sınavını kazanmak isteyen öğrencilerim yaz tatiline kadar konuları bitirmek zorunda. on yedi Haziran gelene kadar konuları bitirmek zorunda. Yaz tatilinde de bol bol soru çözmek zorunda. Neden konuları bitirmek zorunda diyorum? Bakın on yedi Haziran'a kadar konular bitmemiş olursa on yedi Haziran'la dört Eylül tarihleri arasında okul yok, öğretmen yok. Dershane ve etüt merkezi gibi yerler yaz tatilinde çok az çalışırlar. Hadi yirmi gün bir ay etüt olur, şu olur, bu olur. Onlar da bursluluk sınavına hazırlar mı size emin değilim. Bir üst sınıfa hazırlık etkinlikleri yapabilirler büyük ihtimalle. Çünkü diyelim ki yazın bir etüt merkezine gittiniz. altıdan yediye geçtiniz. Sizinle oraya gelen tüm öğrenciler bursluluk sınavına girmeyebilir. Bir girmez de zaten bu iki iki dört kesin olacak bir şey. Dolayısıyla etüt merkezi ve dershaneler de size bursluluğa özgü çalışmalar yaptırmak yerine bir üst sınıfa hazırlık yapabilirler. Doğal olarak sizin on yedi Haziran'a kadar konuları tamamen bitirmeniz lazım. on yedi Haziran'a kadar konu eksiğiniz varsa bunu öğretmeninize, dershanenize, etüt merkezinize sormanız lazım. on yedi Haziran'dan sonra ta ki yetmiş dokuz gün boyunca dört Eylül'e kadar kendinizle baş başa kalırsınız ve anlamadığınız konuları birine sorma şansından mahrum kalabilirsiniz. Sınavın birinci şifresi. on yedi Haziran'a kadar konuları bitirmeniz gerekiyorun altındaki bir neden de şu bakın. Siz Eylül ayında bir konu işlediniz. Ekim ayında bir konu işlediniz sene başında. Ta ki bunun üzerinden on bir on iki ay geçiyor ve siz bu konulardan sınav oluyorsunuz. Dolayısıyla kesinlikle özellikle ilk dönem konularını unutmuş olacaksınız sınav anı geldiğinde. Dolayısıyla bu sene konuları unutmayan, konuları tekrar eden, konuları iyi bilen öğrenci bursluluk sınavını yüzde yetmiş beş kazanır. Geriye kalan yüzde yirmi beş ise sizin bol bol soru çözmenize bağlı. Neden bol bol soru çözmenize bağlı onu da söyleyelim. Bursluluk sınavı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sınıf fark etmez. yüz soru var her öğrencime, yüz yirmi dakika süre var. Dolayısıyla bir soru bir nokta iki dakika, bir soru yetmiş iki saniye. Dolayısıyla siz bir soruya en fazla yetmiş iki saniye ayırabilirsiniz iki bin yirmi iki bursluluk sınavında. Konuyu bileceğiz ve soruyu hızlı çözeceğiz. Bu da bize bursluluk sınavını rahatlıkla kazandıracak. Şunu unutmayalım, bazı öğrencilere ekstra otuz dakika sınavda süre veriliyor. Bununla ilgili kanalımızda bir video paylaşmıştık. Bunu dileyen iz-, izleyebilir. Bu süreye almaya hakkınız var mı yok mu? Bununla ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz.
Toparlayacak olursak bakın. Yaz tatiline kadar biz bütün konuları bitireceğiz. Yaz tatili geldiğinde, on yedi Haziran geldiğinde bizim konu eksiğimiz kalmayacak. En azından şu kalmayacak. Geriye dönüp baktığımda ya ben matematiğin şu konularını bu konularını anlayamamıştım ya. Tüh, Allah kahretsin. Şimdi ben bunu kime soracağım? Bana kim anlatacak? Bunu demeyin. He hocam, benim yazın özel dersim var, filanca öğretmenim var ya da benim yazın bir öğretmen eşliğinde bu konuları bitirme imkanım var diyorsanız tamam, size bir şey demiyorum. on yedi Haziran'a kadar siz konuları bitirmeseniz de olur. Ben yazın hallederim bunu bir şekilde. Bir öğretmenim olur, özel öğretmen tutarım diyorsanız tabii bu da sizin bileceğiniz bir iş. Sık sık konuları tekrar edeceğiz. Biraz önce söyledim bakın. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ilk dönemin konuları bu dönem bu sınavda belirleyici olacak. Çünkü Eylül'den Ekim'den soru geldiğinde bir öğrencim afallayıp kalmasın. Dolayısıyla biz sık sık konu tekrarı yapacağız sınav dört Eylül'de olduğu için. Bunun yanında yaz tatilimizi biz bol bol soru çözümüne ayıracağız. Biraz önce söylemiştim ya, bir soruya yetmiş iki saniye süreniz var diye. Bazen Türkçe sorusunun matematik, Türkçenin paragraf sorularını baştan aşağı okumanız zaten altmış saniye sürüyor. Baştan aşağı şöyle bir okuyayım dediniz, anlamaya zaman bırakmadığınızı düşünün. Sadece okumak altmış saniye sürüyor. Dolayısıyla hızlı olmamız lazım. Ve tabii bunun için de bol bol bugünden itibaren kitap okumamız lazım. Yaz tatili geldiğinde ne yapacağız? Hocam biz konu çalışmayı bırakmayacağız tabii ki. Ara ara kısa tekrarlar yapacağız. Ve bunu da online yapacağız. Ne demek istiyorum? Hocam ben yazın anlamadığım bir konu var. Unutmuşum konuyu. Tekrar taki-, e, tekrar ederken anlayamadım diyorsanız size YouTube kanalları tavsiye edeceğiz. YouTube kanallarından bu konuları çok güzel size anlatan değerli meslektaşlarım, öğretmen arkadaşlarım var. Oradan takip edeceğiz veya konu anlatımlı kitabımız olacak. Kendimiz bunun üstesinden gelmeye çalışacağız. Şunu unutmayalım. iki bin yirmi iki yılı fırsat yılı olacak. Fırsat yılı olacak. Neden fırsat yılı olacak? Bir, birçok öğrenci yetmiş dokuz günlük bir tatilin ardından darma duman bir şekilde sınava girecek. Bu kendini bilen öğrenci için bir fırsattır. Birçok öğrenci, bakın bu çok önemli, sınav başvuruları daha yeni bitti. Benim öğrencim ve velim sınav başvurusu bittikten sonra sınav atmosferine giriyorlar. Bu sene çok geç kaldı. Her sene ilk dönem sınav başvuruları başlıyordu, bitiyordu ve öğrencilerim sınav atmosferine çok daha erken giriyordu. Şu an öğrencim sınav atmosferine yeni girdi. yirmi gün sonra okul kapanacak, hadi geçmiş olsun. Dolayısıyla bu olumsuzlukları iyi değerlendiren, Bilişim Akademisi'ni takip eden, ufak tefek tiyoları, herkesin başarabileceği, yapabileceği tiyoları takip eden öğrencim bu sene bursluluk sınavını kazanacak ve seneye Ekim ayı itibariyle, önümüzdeki Ekim ayı itibariyle paralarını almaya başlayacaklar ve bize yine yorum yazarak dua edecekler. Bundan eminim. Evet, kendinize çok iyi bakın sevgili öğrencilerim. Bizi takipte kalın. Bursluluk sınavını beraber kazanacağız. Hoşça kalın.